Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kırtasiye, okul kırtasiye alışverişimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle biraz dağıldım <laughs> ama neyse, sıkıntı yok. O zaman başlayalım. İlk olarak öğretmen bir tane fon karton istemişti. Fon kartonu istemişti. Annem de bunu almış. Bu arada ben almadım, annem aldı. Ama güzel almış, aşırı güzel almış. Neyse. Sonra defterler yapalım. İlk önce dur kitaplardan devam edelim. Kitaplarımı almış annem. Burada kitap, bir tane kitap almış zaten. Yani diğer kitaplarda zaten okulda. Annem okula bırakmış. Fenomen çocuk bir kitap var. Bence bu herkeste vardır. Haftalık kazanım kavrama fasikülleri. Bu var almış. Sonra inşallah yırtmam. En altlardan. Bir de böyle tatlış bir en sevdiğim renkli bir lila rimmer. Böyle bir tane resim defteri almış. Normalde arkadaşlar benim böyle almış. Ha, şimdi söyleyeyim. Normalde arkadaşlar ben bu böyle böyle defterleri sevmem. Ama öğretmen zorunluymuş ve bu biraz saçma bir kural. Yani benim için saçma geldi bu kural. Yırtılıyormuş hemen. Bence yırtılmıyor ama benim yine bir tane daha matematik defterim var. Ondan sonra onu götüreceğim. Bu böyle bunu muhtemelen Türkçe defteri yaparım. Yine mor. Bunu Türkçe ya da fen. Yok, bunu Türkçe yapacağım. Bunu Türkçe, bunu da fen bilgisi olarak kullanacağım arkadaşlar. Bu da böyle. Böyle. Bunu fen bilgisi olarak kullanacağım. Bu arkadaşlar, bu da yine mor. Bu yine mor. Bunu da hayat bilgisi olarak kullanırım. Ve yine mor. Bu da matematik defteri. Zaten kareli. Ve bir tane daha defter arkadaşlar. 4 tane İngilizce defteri. Bu da İngilizce defteri olacak. Sevmediğim renkleri ben hep yani sevmem. O yüzden sevmediğim dersleri koyarım. İngilizceyi seviyorum. Hatta çok seviyorum ama biraz sıkıcı geliyor bana göre. Neyse. Ve arkadaşlar bu kadar bu arada şeylerim. Halam bana şöyle bir melodili şey göndermiş. Bunları ben size çekmeyi unutmuşum maalesef. O yüzden buralarda tanıtım yapacağım. İki tane şöyle tatlış bir tane melodili kurşun kalem. Kurşun kalemini çok kullanmam ama yani yine güzel bir şey. Bu arada ben bunu ilk başta stick zannetmiştim. Fakat bu uçlukmuş. Evet, biraz üzücü bir olay. Sonra da böyle çok tatlış bir tane kurşun kalem. Ay, kurşun kalem demişim. Neydi bunun adı ya? Of. Adı neydi bunun? İşte unutuyorum sürekli bunun adı. Adını unuttum.
Bir dakika. Arkadaşlar neyse, siz bunu böyle çıt çıtlı olarak düşünün. Bir tane de zaten bunu göstermiştim. Bir de 07 uçluk, içine 60 tane çıkıyor ve yine mor. Her şeyim mor benim. Bir tane şöyle tatlış bir silgi. Bunu kullanmayacağım. Ay kullanacağım. Bunu kullanacağım. Kullanmayacağım dedim ama bunu bilmiyorum. Kullanacağım yani. Bunu kesin kullanacağım ve benim yine bir klasik olarak mor. Bunu aşırı sevdim yani. Bunların arasından şu diğerini göstermeyeyim size. Bu çok güzel. İşte diğeri de melodiden devam ediyorduk. Bir de şöyle küçük bir melodili defter yine. Ve klasik kalem tıraş. Öğretmen bu arada böyle kalem tıraşları yine yasaklamış. Neymiş efendim, kutulu bir şey olacakmış. Neyse tamam. Zaten bizim bir sürü kutulu şeyimiz var. Evet. Bir de şöyle tatlış bir tane kedili, çok tatlış. İşte şu üçünden daha var mı bilmiyorum. Bu üçünden en iyisi bu ama aşırı tatlı bu. En tatlısı bu. Annem burada. En tatlısı bu. Bu arada bunların hepsini annem aldı. Ben ve geri bunu öğretmen çok istemişti bize. Öbür sene de istemişti. Bir dakika. Bir hatırlama yaptım, sonra tekrar geldim. Bunu biz projelerde veya isim böyle kitaplara isim yazarken falan kurşun kalemi yazıyoruz. Sayfaya geçiyor, bir şey oluyor işte. Yani dağılıyor. O yüzden ben bununla çok merak ettim. Sonra birlikte bunları açacağız. Tabii. Bu arada buradan bir sürü şey gözüküyor. Neyse. Bir de şu iki tane, bir tane, iki tane tahta kalemi almış annem. Şöyle üç tane maşallah. Birisini eve almıştır herhalde diye düşünüyorum. Bir tane şöyle bir tutkal. Bir tane yapıştırıcı dev kadar. Benim elim kadar, bakar mısınız? Bir de küçük bir böyle yapıştırıcı. Sanırım bunu ben alacağım. Çünkü çok lazım olacak bu sene diye düşünüyorum. Bu arada bu kalemi hiç beğenmediğim için buna ya Alpay vereceğim. Muhtemelen Alpay vereceğim. Hiç beğenmedim çünkü. Ve bant arkadaşlar, bant. Şükür bulabildik ve en sevdiklerime geldim. Hazır mısınız arkadaşlar? Benim en sevdiğim böyle. Aa, kaç dakika oldu? 5 dakika olmuş. Tamam, okey. Ve hızlıca bitirdik ama daha açacağız. En sevdiğim şöyle bantlar. Bunu en sevdiğim. Kaç kez en sevdiğim dedim bilmiyorum. Bu da renkli bantlar. Desenli bantlar. Böyle çok tatlı. Çok tatlı ya. Üf, diyecek başka bir şey bulamadım. Açalım.
Evet, şöyle. Bunu açtık. Bu kadardı. Bu arada bantları, diğer bantı açmayacağım. Çünkü bu bizim eve. Bu okulları da açmayacağım bu arada. Bunları hemen koyalım. Bunu açtım ama bir tanesini denemek istiyorum. Çok merak ettim bantlardan. En kötüsünden başlayıp en iyisine gidelim. Ama bunların kötü olma ihtimali yok. Nereden açılıyor? Buradan şöyle açılıyormuş arkadaşlar. Çok tatlış. Ve ben anneme hep demiştim ki o bantlardan al demiştim. Bir tane böyle sarılı, yeşilli falan vardı ve bant kesici de vardı ondan. Anne ondan bana alır mısın demiştim. Böyle aşırı aşırı istemiştim ve çok hevesliydim ama annem almadı. İyi ki de almamış. Daha uygun fiyatlı ya o kaç liraydı bilmiyorum. Arkadaşlar 3 tane bant vardı. Bir tane de bant sökme şeyi vardı ama muhtemelen kalitesizdi. İyi ki de bunu almış annem. Üf, 500-600 lira falan da herhalde BİM'de ve A101'deydi arkadaşlar. A101'de. Ama bunu annem A101'den almadı. Maalesef. Bunu da hiçbir yerden almadık. Bunu halam Konya'dan sipariş etti. Bu ucu yine kırtasiyeden aldık. Hayır bunu A101'den almıştık. Arkadaşlar. Bunu da A101'den aldım. <gasps> Az önce bakın ne gördüm. Annem bana geldi. Bunları verdi. Bunlara da bakalım sonra. Bunlara da bakarız. Arkadaşlar az önce tamam. Az önce şöyle bir tane tatlış bir tane defterler geldi. Neyse. A101'den bunları almıştım. Bir de bunu almıştım. Göstermiştim değil mi herhalde? Diğerlerinin hepsini kırtasiyeden aldım bu arada. Ama bunları da yine kırtasiye koymuş gibi yaptım yani. Neyse. Başka açılacak bir şey var mı? Ha, bunu açacaktık değil mi arkadaşlar? Bunu açacaktık. Çok merak ettim bu arada. Hemen sonra da şu defterimize yazarız. Sonra şu şeylere bir bakacağım ve daha bir sürü şeyim var yani. Odamda kalan her şeyim var. Şu an heyecandan hiçbir şey almadım yanıma. Sadece bulduklarımı aldım açmak için. Bir tane şuradan makas al. Evet, aldım. Oha, dayadım. Sanırım kalemleri kırmış olabilirim. İnşallah kırmamışımdır. Bakar mısınız? Nasıl açtım? Tam ortasından açmışım. Bir de açılmıyor bu. Bir dakika, ben bunu açıp bir geleyim. Açtım arkadaşlar. Şimdi çıkartalım. Siyah çıktı. İlk önce siyah çıktı. Bununla başlayalım. Siyahla başlayalım çünkü siyah çıktı. Ama bu da en sevdiklerim sona saklayayım. İlk önce lacivertle başlıyoruz o yüzden. Lacivert de böyle bir şey. Hemen bu defterime yazıyorum. Bakalım şöyle bir tane ne yazayım. Kalp atayım. Bu da böyle. Şöyle de rengi.
Lacivert bence çok iyi. Sınavlarda falan işte bunlar lazım oluyor arkadaşlar. Çünkü artık sınavlar bizim yoğun olmaya başladı ve baya baya bir sınavlar olacağını biliyorum. Bu da tırnağımı bile boyuyor bu. Dikkatli olun, bu geçmiyor. Tırnağımı boyadı bakın. Neyse. O siyah. Siyahlı daha güzel. O da böyle arkadaşlar. Bu arada bu da benim kurşun kalemimin denediği yer. Evet. Çok güzelmiş bu arada. Bayıldım ben bunlara. İyi ki de almışım. Şimdi. Neye bakmamıştık? Arkadaşlar şuna da hemen hızlıca bir bakalım ya. Canım çok istedi. Bu yine normal. Çok kötü kokuyor. Hamur gibi kokuyor. Bu nasılmış? Bu salatalık gibi kokuyor. Bu da böyle. Salatalık gibi kokuyor bu. Buyu açmayacağım. Bu bantı açacağım. Bir de bu bantı açalım hadi. Bu da makasımız. Makası almadım bu arada. Hiçbir yerden vardı. O yüzden makas almam gerek yok. Bu da böyle göstermedim. Ve en sevdiklerime geldim. Bir kere de şunları açalım. Her şeyi açacağım arkadaşlar. Bir de bu böyle bildiğiniz. Aslında bu niye bu kadar... Ha? Oy. Kapağını açmıyormuşum çünkü. Bu da böyle. Çok değişik bir kalem. Bu arada. Neyse. Ve en sevdiklerime geldim ve birazcık daha işlerim. Şunlara bakar mısın? Bu arada bunlardan birisini size hediye edebilirim. Bu arada gerçekten bunlardan birisini bir yerlerine vereceğim. Bakalım kim istiyor. Neyse bakalım bunlar. Aa, arkadaşlar bunlar sizce defter mi? Değilmiş bunlar. Bunlar sticker. Defter. Sticker'mış bunlar. Bakın. Ben bunları defter sanıyordum. Bu böyle bir sticker. Bu böyle şuraları açılıyor. Bu arada hepsinin şekli de farklı. Bu da böyle. Bu da böyle bir sticker. Çok güzel. Ben bunları defter sandım. Bir dakika. Hepsi de bu da böyle. Çok tatlı. Ve benim sticker dün biz annemle saat gece 3'te mi ne filan benim böyle ben bir ikinci sınıfa kadar bir sticker deftere biriktiriyordum. Tamam, böyle annem artık onu atalım filan demişti. Ben de hayır niye atalım filan demiştim. Demek ki annem bana sürpriz yapmak içinmiş. Yani annem çok seviyorum. Bakar mısınız ve şunu şu burada piknik yapıyor bu. Yemek kahve mi yapıyor, yemek mi yapıyor? Bu yemek yapıyor. Bu da tatilde, bu tam benlik. Bu tam benim gibi. Çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar sizinle biraz hastayım. O yüzden kusura bakmayın. Bir şeyler daha getirip geliyorum.
Geldim. Evet arkadaşlar, bunu niye getirdim? Şimdi siz şu stickerları çok merak edersiniz diye. Şöyle bir tane sticker defterim vardı. Hatta kopmuş bunlar. Geri kalanı da bunlar böyle. Hala da atmayacağım. Bunlar da böyleydi. Ben böyle küçükken ya sticker satardım ya da alırdım. Böyle kermeslerde filan stickerlar olurdu böyle. 1 lira 5 lira filan olurdu. Onlardan alırdım. Bu arada bunu da sizin için getirdim. Zor bir yerden buldum. Bunları aslında bunlar da böyle ama aslında bunları almamıştık arkadaşlar. Çünkü almamıza gerek yoktu. Vardı zaten. Vardı böyle yine. Bunlar var bir tek. Bu var. Bence bunu kullanırım. Zaten kullanmama da gerek yok. O okula açılmasına niye açılıyor onu merak ediyorum. Ve arkadaşlar benim en sevdiğim şey bu. Bu arada bunlar bu kadar. Çok tatlı. Bitti. Aa, niye bitiyorsun? Hemen bitti. Aa, niye bitti bu? Neyse. Bu arada benim bir de şöyle şimdi size bir şey söyleyeyim. Benim hiç sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Mesela hani böyle dolaplar değişiyor ya. Sınıf ilerledikçe dolaplar değişiyor ya. Şuna bakın. Burada bir şeyimiz. Bunu da size yapıştıracağım. Yapıştırdım. Dur şuraya yapıştırdım. Sen niye kaydın? Şuraya yapıştırayım. Heh. <laughs> Yapıştırdım. Evet. Sınıflar böyle ilerleyince filan ilerliyor, tamam mı? Ve dolaplar... Aa, elimde kalmış. Neyse. Şunu da şuraya yapıştırayım. Dolaplar böyle kirleniyor. Böyle hani birinci sınıf, ne bileyim üçüncü sınıflar, dördüncü sınıflar filan dolaplarını böyle stickerlar yapıştırıyorlar. Sonra çıkartıyorlar ya da çıkartmıyorlar. Ve benim bunlar hoşuma gitmiyor. Böyle lekeler kalıyor. Lütfen şöyle Türkiye, Isparta. Bunları size söylüyorum. Lütfen dolapları çıkartabildiğiniz kadar lütfen çıkartın. Ben yani o dolabı anlatamayacağım. Heh, şimdi asıl konulara gelen bir tane daha almıştım öyle. Bir de şöyle bir tane şeyim var arkadaşlar benim. Bunu da daha dün aldım biraz. Biraz dağıtmışım. Bu buna <gasps> her yer oldu. Annem beni öldürecek. Arkadaşlar telefon oldu, kolum oldu ve buna geçmiyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu defterde size şöyle bakın. Buraya yazayım. Böyle ve isteyenlere hazır mısınız? Aa! İnşallah dökülmez. Böyle akıyor. Akıyor. Yok, teşekkürler. Böyleymiş. Görüşmek üzere. Gerçekten çok güzeldi sizinle. Ve bunların böyle videolar devam gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli. Görüşürüz.